Hikayemizin adı Kırmızı Başlıklı Kız. Bundan yıllar önce Kırmızı Başlıklı Kız adında küçük bir çocuk vardı. Annesinin diktiği kırmızı başlığı başından hiç çıkarmadığı için ona bu isim verilmişti. Annesi bir gün Kırmızı Başlıklı Kız'a ormanda yalnız yaşayan büyük annesini ziyaret etmesini söyledi. Ona yiyecek bir şeyler götürmesini istedi. Kırmızı Başlıklı Kız ormanda yürürken bir kurt ile karşılaştı kırmızı başlıklı kız kurda güvendi ve büyük annesine gittiğini söyledi. Kurt yapmacık bir sesle ona yardım etmeyi önerdi. Kırmızı başlıklı kızın kabul etmesi üzerine kurt hiç düşünmeden daha uzun yolu tarif ederek onu kandırdı. Böylece kendisini kestirme yoldan giderek büyük annenin evine ondan önce tutacaktı. Kurt kırmızı başlıklı kızı nasıl yiyeceğini planlıyordu. Diğer yandan da masum kız kurdunu tarif ettiği yolu izleyerek büyük annesinin evine doğru yavaş yavaş ilerliyordu. Üstelik çiçek toplayarak ve ormandaki hayvanlarla oynayarak oyalanıyordu. Kurt çabucak büyük annenin evine ulaştı. Hasta kadını bir lokmada yuttu. Büyük elbiselerinden birini giyerek yatağa uzandı ve sabırla kırmızı başlıklı kızı beklemeye başladı. Kısa bir süre sonra kırmızı başlıklı kız gelerek kapıyı çaldı. Kurt büyük annenin sesini tanıt ederek kırmızı kız seslendi. Gel yavrum sana kapıyı açamıyorum çünkü çok hastayım dedi. Kırmızı başlık kız kapıyı kapatarak büyük annesinin yatağına doğru yürüdü. Kurt kırmızı başlıklı kızdan yanına biraz daha yaklaşmasını istedi. Bu sırada kırmızı başlıklı kız şaşkınlık içinde ''Büyük anne kulakların neden bu kadar büyük?'' diye sordu. ''Seni daha iyi duymak için diye cevapladı kurt. Kırmızı başlıklı kız, büyük anne gözlerin neden bu kadar büyük peki diye sordu. Seni daha iyi görmek için tatlım diye yanıtladı kurt. Kırmızı başlıklı kız, büyük anne ne kadar iri dişlerin var senin öyle diye hayretle sordu. Seni daha iyi yiyebilmek için diye bağırdı kurt. Kırmızı başlıklı kız korkup kaçmaya başlayınca kurt da arkasından fırladı kırmızı başlıklı kız ''İmdat! İmdat! beni yemek istiyor diye bağırdı. Bu sırada oradan geçmekte olan bir oduncu kırmızı başlı kızın haykırışlarını duydu ve göz açıp kapayıncaya kadar eve gitti. Kurdu yakalayıp büyük anneyi ve kırmızı başlıklı kızı kurtardı. Daha sonra kurdu nehre attı. Büyük anne kırmızı başlıklı kızı tanımadığı kimseleri güvenmeme konusunda uyardı. Kötü kurttan bir daha hiç haber almadan